Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Black Desert Online'ın yükleme sorunuyla alakalı detayı paylaşacağım. Bu konuyla alakalı nasıl bir çözüm sağlarız, oyunu sorunsuz bir şekilde nasıl indiririz, bu konuya değineceğiz. Bu arada bu tarz videoların devamı için abone, beğeniyi kesinlikle eksik etmiyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim sorunumuza. Problemimiz ne? Steam üzerinden Black Desert Online'ı indirdiğimizde en son patch attığı sırada üst üste download yapması. Yani bu da ne oluyor? Oyunu iki kere indirmemize neden oluyor. Bununla alakalı baktım, YouTube'da videolar yok. Kimse paylaşmamış. Sadece bazı yazılı olarak arkadaşlar deneyimlerinden bahsetmiş. Onlar üzerinden anlayabilen yapıyor. Kimisi anlıyor, kimisi dosyayı yapamıyor. Bir şeyler oluyor. Kimisi çalıştıramadım şeklinde yorumlarda bulunuyor. Neyse, ben çok basit bir şekilde anlatacağım. Dediklerimi harfiyen yaparsanız sorunuz çözülecektir. Şimdi arkadaşlar bu bütün işlemleri yapmadan önce Steam'in bilgisayardan mutlaka kapalı olması gerekiyor. Yani burada Steam mutlaka kapalı olacak. İlk yapacağınız işlem Black Desert'ın kendi Mena'nın sayfasına giriş yapacaksınız. Oyunu indireceksiniz. Yani normal launcher'ını indireceksiniz. Launcher'ını indirdikten sonra bunun bir de kurulumu var arkadaşlar. Hani bir bakalım, iki tane launcher açabileceğim mi? Heh, tamam, kurulum öğesi geliyor şimdi. Şimdi bu kurulum öğesi ne, aynen bu şekilde seçiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Kabul et diyorsunuz. Burada yapacağınız şu. Göz at diyorsunuz. Burada direkt Steam'in olduğu exe alanını, klasörünü bulmanız gerekiyor. Hemen bulalım. Sizde de aynı yerdedir. Yani farklı bir yer olacağını sanmıyorum. Steam APPS ve Common. Bunu seçip tamam deyip sonraki sonraki deyip setup'ı kuruyorsunuz. Buraya kadar her şey tamam. Ben kurduğum için hani bozulmasın diye buradan çıkıyorum. Ben kurduğumu, launcher'ın açıldığını, hani kurulumun yapıldığını ve o Mena'nın launcher'ın açıldığını varsayıyorum sizin için. Bunu yaptık. Bu launcher'ı açmadan önce yapmamız gereken tekrar bilgisayarım C, Program Files ve buradan gene Steam'e geliyorsunuz. Steam'den de Steam App'ye geliyorsunuz. Buraya bu app dosyasını kopyalıyorsunuz. Buranın içine, yani şu alanın içine. Bunu kopyaladıktan sonra arkadaşlar Steam'i açıyorsunuz. Başta yaparken Steam kapalıydı ya, Steam'i açıyorsunuz. Steam'i açtığınız zaman burada Black Desert yani kütüphaneden Black Desert'a tıkladığınızda burası yükleden oyna konumuna geçiyor. Oyna konumuna geçtikten sonra yapmanız gereken oynaya basmak ve Şu durum almak. Yani bu dediklerimi harfiyen yaptığınız takdirinde oyun artık kendini indirmeye başlıyor. Ve üst üste indirme olayının önüne geçiyorsunuz. Zaten şurada indirilen alanı görüyorsunuz. Daha sonrasında da kendi güncellemesini atıp oyunu açabiliyorsunuz. Yani birkaç arkadaşıma denettik. Onlar da oldu. Şimdi ben yapıyorum. Bende de olacak takriben. Bu dosyayla alakalı da ben videonun alt açıklama kısmına link bırakacağım. O linkten bu dosyayı temin edebilirsiniz. Hani içini yazayım, çizim, oynayayım falan derdine düşmenize gerek yok. Ben basit bir şekilde oraya ekleyeceğim. Siz de indirip direkt buradaki videodaki anlattığım şekilde detaylara değinirseniz takdirinde sorununuzu çözüyor olacaksınız. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım hani anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ben gene açıklama kısmını yorumun altına yazarım. Oradan gene madde 1, madde 2, madde 3 şeklinde bakarsınız dosya yollarına falan. Kendiniz de yapmaya çalışırsınız. Anlamadığınız yerde Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.